Evet, herkese merhabalar diliyorum. Bugünkü açılımımız seni kim düşünüyor? İsminde hangi harfler var? Bir bakalım. Seni stalklayan kişiyi bulacağız bugün. İfşalıyoruz. Evet. Üç testi halinde. Ee, bir bakalım bakalım. Seni stalklayan kişi kim? Şimdi bu benim özel özel açılımlarımı yaptığım destem. Bunu da göstermiş olayım böyle. Zaten <laughs> eskidi kullana kullana ama onun enerjisi çok farklı. Bir bakalım. Ee, bir bakalım seni düşünen kişiyi. Seni stalklayan kişiyi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayanlara enerjimi iptal ediyorum. Ee, bir bakalım bakalım. Seni stalklayan, o merak eden ee, ama gizli gizli gözlüklerini takıp bakan kişi kim? Bunu bugün bulacağız. Bunu bugün ifşa <laughs> ediyoruz. Artık bilemiyorum. Bir bakalım bakalım. Hı, tamamdır. Odaklanın, odaklanamıyorsanız durdurun videoyu, öyle odaklanın. Son kart da bu arada e, şu kart da geçmişi ve bir şekilde karma yaşadığımız kişileri temsil eder. Yani bir şekilde geçmiş enerjisi var enerjilerde, onu hissettim. Bir bakalım. Ee, bir bakalım. Birinciyle başlıyoruz. Harf de seçeceğiz zaten. Harf buradaydı. Bakalım bakalım. Burç, harf, hepsine bakacağız. Bir kere bu insan, bakın e, benim hissettiğim şey çok verimsiz davranmış ve şu anda çok pişman. Bir kere seni düşünen kişi, evet, eskideki bir kişi. Zaten kartlarım da eskimiş, dikkat ederseniz. <laughs> E, eskideki bir kişi e, sana duygusal cimrilik yapmış. Senin yolunu kaybetmene sebep olmuş. Bakın burada bir ilişkiden ziyade flörtlük, tam başlayacakken biten, e, böyle netleşmeyen, netleşecekken sonu gelmeyen, sürekli git gel yapan, enerjileri sürekli yoran bir kişi hissediyorum. Bu insan, benim hissettiğim şey, Boğa, Başak, Oğlak, Yengeç, Balık, Akrep burçlarından olma durumu var. Yani bu insanı bu şekilde veriyor kart. Şimdi burada e, mecburi gidişler, mecburi bitişler, bu sekiz gün, sekiz hafta, sekizinci ay geçtiğimiz sekiz ay içerisinde olan olumsuzlukları veriyor. Özellikle sonbahar aylarında hep bir sorun yaşadığınızı veriyor. Şimdi burada bu insan e, benim hissettiğim şey, boyu bir seksen civarlarında, esmer, koyu saçlı, e, böyle O yüzü birazcık belirgin, çene hatları belirgin bir erkek yapısında. Ee, senin yaş grubunda en fazla beş yaş büyüktür ama yaş gruplarınızı yakın hissettim. Şimdi bu kısımlara odaklanmak zorunda değilsiniz ama enerjiye odaklanın, tipi şekline odaklanamasanız bile, diyelim ki harf çekeceğiz, harfe odaklanamasanız bile eğer böyle bir durum yaşıyorsanız ya da enerji varsa böyle bir şey, ona odaklanın. Şimdi burada bu insan seni düşünüyor, pişman, e, adım atma konusunda çekimser, çok ciddi anlamda aklındasın. Yolunu kaybetmiş, kaybettirmiş. Şu anda senin artık onu kabul etmeyeceğini düşünüyor. Şimdi bu insan artık kabul görmeyeceğini düşünüyor. Bir içine dönmüş. Ee, böyle şu sıra ne yapıyor dediğim zaman parayla ilgileniyor ama parasal da memnuniyeti yok. Parayla ilgili sorunları var. Parasal sıkıntıları var. Ne yapacağını bilmiyor. Yolunu görmüyor. İkilemler yaşıyor. Bir öyle bir böyle. Hey maşallah almış başını gitmiş zaten. Ee, bu enerjide bu enerjide bakın böyle bak görüyor musunuz? Almış başını gidiyor. Pişman. Ne yapacağını bilmiyor. Yorgun, bezgin, bezmiş. Bir de işaret kartı seçelim. Bakın bu bir şekilde sizi yarıda bırakan attı kendini. Adalet. Bakın kart attı kendini. Adalet. Görüyor musunuz? Adalet. Ne dedim? Sizi yarıda bırakan, sizi canınızı sıkan, size ikilem yaratmış, gitmiş, gelmiş, bir şeyler yapmış. Zaten sizi de çok üzmüş bir insan olarak hissettim. Adalet kartını verdi. Sana haksızlık yapan bir yerde adalet olacak demek istiyor. Bakalım hangi harfler var? R harfi, S harfi, R, S, M, altı tane seçeceğim. Y, R, S, M, Y. Yine S'yi verdi. Aynı olduğu için koymak istemiyorum. I, I, I de olabilir bu arkadaşlar. I, I. dört, beş. X dedi. X olabilir. Çünkü yabancılar da var aramızda. X. Bu harfler biri, birkaçı, hiçbiri yoksa da enerjiye odaklanın. Ee, bu desteği direkt bu şekilde verdi. Şimdi pardon, şu adalet kartı buna ait olduğu için bunu buraya bir koyalım. Bir bakalım ikinci deste. Karışmasın. Bak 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 bak. Görüyor musun? Ex partner, ex. Aa, ama hayatı da çok kötü. İyi olmuş. <laughs> Ben böyle diyorum bazen <laughs> özel açılımlarda da iyi ol <laughs> ama iyi olmuşu da hak ediyorlar. Şimdi durduk yerde oh olsun demiyoruz yani. Bakın sana sırtını dönmüş, uzun zamandır haber beklediğin üçüncü şahıslar, şahısı olan evli olabilir, evle, evlenmiş, boşanma aşamasında olabilir. E şimdi bu kısımlar size uyanı alın. E, şu an seni düşünen kişi diyor. E, evlenmiş, ayrılmış olma durumu var. Üçüncü bir şahsı var. E, evli olma durumu var. Ya da şu anda sana ihanet eden bir kişi. Sana cömert davranmış. Şimdi bu kart sana cömert davranması gerektiğini veriyor. Bak sırtını dönen bir insanı veriyor.
Onunla kavgalar ettiğin, ciddi mücadeleler verdiğin, onun için emek verdiğin bir insanın seni böyle çok zora sokmuş ama kendisi de bu ruh halinde. Burası ex partner arkadaşlar. Yani eski sevgili, eş olur, eski eş, eski nişanlı. Direkt eski bir kişilikle geldi. Enerjiye odaklanın. Belki de flörtlük aşamasındaydı, bitti. Sevgili olamadınız ama eski bir kişilik. Gerçekten senin kalbini paramparça etmiş, seni çok sıkıntıya sokmuş bir insan. Özellikle kalp yarası çok bırakmış bakın. Bu kart illa üçüncü şahısları da ifade etmez. Kalp yarası ciddi anlamda bırakmış bir insanı veriyor. Yani inanılmaz bir acı veriyor, inanılmaz bir kaos veriyor. Zaten enerjisi de öyle. Seni uykularından etmiş, rüyalarına girmiş. Şu anda o yaşıyor bunu. Uykusuz geliyor, rüyalarında seni görüyor. Sorun yaşıyor, sıkıntı yaşıyor. Bakın bu insan boğa şey pardon ikizler, terazi, kova, koç, aslan, yay enerjilerinde bir kişi seni yoğun düşünüyor, pişman, üzgün, sana gereken mücadeleyi vermediği için, e, gereken ilgiyi vermediği için çok pişman, seni stalklayan o kişi eski kişi. Bakalım bir. Bir de sırtını dönmüş ilk başta. Sırtını da bundan sebep dönmüş ama zannediyorum ki iki kart birden attı kendini. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Bakın nasıl, bak bak ben şimdi burada ben ne yaptım? Böyle yaptım. Kart attı kendini. Bakar mısınız? O da seni düşünüyor. Bakın ne dedik ya, bu kadar enerji çalışır ya. Bazen böyle çok şaşırıyorum. Acaba bir kendi enerjimden mi bilmiyorum ama acayip böyle çalış, çalışıyor. Kart atıyor böyle havaya gidiyor yani. Matem, ayrılık. Ne dedim? Ayrıldığınız bir insan. Bitmiş yani ilişki. Bakın seni çok düşünüyor. Ayrıldığınız bir kişi. Şimdi bu destenin enerjisi çok farklı olduğu için e, ve iki kart attığı için ben burada e, zamanı sormak istiyorum. Çünkü bu konuşacak bir şey demesi gerekiyor. Diğerinde sormadım. E, çünkü onun enerjisi daha farklıydı ama bu enerji çok değişik olduğu için buna bir sormak istiyorum ben. Bakın zaten iki yüzlülük, iki yüzlülük de yapmış. Ama gelecek ama bakın gelecek ama şans verme diyor. Şimdi bak seni düşünüyor, pişmanlıkları var. O da yıkıma uğramış ama şans verme. Bakın şansım var çünkü sana gelecek, pişmanlıkla gelecek. Ama diyor ki kart iki yüzlülükleri hala devam ediyor. O iki yüzü devam ediyor. Bu sebepten ona şans verme, gereken cevabı ver ve önüne bak diyor. Bu çok önemli. Tamam bu geliyor pişman, rezil olmuş bir şekilde geliyor, hak etmiş. Ama ee, şey böyle şansı hak etmiyor. Şans vermeyeceğiz buna. Ama iyi olmuş işte, düşmez kalkmaz bir Allah diye boşuna demiyorlar. Bir bakalım üçüncü deste.
Bunda direkt iletişimi verdi. Şimdi bu deste. Aa, harf seçmedim ben onda. Bir dakika. Çok pardon. Şuna bir harf seçeceğiz. İkinci deste. Seni düşünen kişide harf. P harfi diyor. İsminde soy isminde olabilir bu. K harfi. Yine P'yi verdi. M harfi. S. Yine K dedi maşallah. K bunda çok herhalde. P, K, M, S, A harfi, V harfi. Yani bu harfleri veriyor. Üçüncü deste. Bakın aranızda mesafe olan sosyal bir medya üzerinden tanıştığınız bir kişi olabilir bu. Zaten bu yine atıyor mesajı. Şimdi bakın bununla çok başlamış bir şey hissetmedim. Ee, sosyal bir hesap üzerinden tanışmış olma durumunuz var. Sosyal medyadan ya da direkt olarak şey olabilir bu. Ee, çok kısa dönem konuştuğunuz ama ikilem yaratmış. Ee, mesafe var ama aranızda. Direkt mesafe verdi. E tabi bu gönül mesafesi olabilir. Siz size uyanı alın ama mesafe olan biri seni düşünüyor, ikilemli, düşüncelere dalmış. sekiz gün, sekiz hafta, sekizinci ayda iletişime geçiyor. Şimdi bunun da çok ciddi büyük böyle kaos, kritik şeyler olmamış ama mecburi bitişler, biraz sıkıntılı duruşlar, adı konmamış ama devam eden bir şeyler olmuş olarak geldi. Ee, sorunlarla geldi o konuda. Ama seni çok düşünüyor. Bu insan İkizler, Terazi, Kova, Koç, Aslan, Yay enerjilerinde. Zaten şu sıralar koçlar, şey hava ve ateş çok maşallah almış başını gidiyor. <laughs> Bir sorun var. Ben de hava grubuyum. İkizler burcuyum. E, almış başını gidiyor. Ama bu insan da şu an mesafeni veriyor. E, koyu saçları olan, orta boylarda e, biraz yapısı olan bir erkek olarak geldi. Şimdi konuşma bir anda kesildiyse seninle konuşacak. Kontak kesildiyse biraz parasal sorunlarından sebep ve kendi hayatına odaklanamadığı için ama seni düşünüyor, merak ediyor ve iletişime geçecek olarak veriyor. Yani bu insan aklındasın. Direkt olarak bir anda kesilmiş bir e, iletişimde gelen, sana haksızlık yapan, ikilem yaratan bir kişiyi verdi arkadaşlar. E, bu da haksızlık yapmış ama şöyle, bu biraz gitgelli. Ya çok gitgelli. üç gün var, beş gün yok. iki gün var, on gün yok. Böyle bir insan. E, ama iletişimi var bunun. Bir bakalım işaret kartları ne diyor. Yani direkt bu insan sizi düşünüyor. Mesafede, sosyal bir hesapta tanışmış olabilirsiniz olarak geldi. Bencil. Ne dedim? Gitgelli. üç gün var, beş gün yok. İşte bencil. Bencilliğinden de yapıyor. Parasal sorunlarından da yapıyor. Bir şey bir olumsuz gitsin hemen bencil. Kendini düşünüyor. Bu biraz bencil. Bir bakalım. İletişime de geçiyor. L harfi var.
S harfi, S de amma çıktı bugün ya. H harfi, L, S, H. Bir de hep aynı renk çıktı. K, B. Ben de öyle bir B dedim ki ve G. Bu harfleri veriyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bencil insanlardan uzak durun. Şimdi diyeceksiniz ki giderken <laughs> uyarılarla gidiyor. Ee, uyarılarla gidiyorum. Evet, uyarıyorum. Sizleri bencil insanlardan uzak durun. E, geliyor ama bu kişi. Bu son baktığımız kişi. Bir de değişik olarak bugüne özel böyle bir e, sonuna kadar gelenler şanslıdır. Sonuna kadar gelmeyenler üzülsün o zaman videonun. E, bir bakalım. Tarot'tan bize günün mesajı olsun bu da. Bir bakalım bakalım bize ne demek istiyor tarot. Tarot'un bize günün mesajı olsun. Şöyle birazcık da serelim kartları. Bugün nelere dikkat etmek lazımmış? Ya da şu anda şu zamansız zamana hangi zaman dilimindeysen bir bakalım. Şuradan alttan bir şey çek, çekmeyi çok istedim. Şans kartı. İşte şansınız açık, maddi manevi bereket kapınız açık. İlişkilerde şansınız var. Sonuna kadar gelenlere özel olsun bu. Gerçekten çok güzel bir döneme gireceksin diyor. Sabret, sabırlı ol, her konuda mutlu olacaksın diyor. Bir bakalım. Bu ne demek ister bize? Serbest bırak. Bazen bir şeyleri serbest bırakmamız gerekiyor. Bakın son kartta yine adalet. Bir adaletsizlik yaşanıyor kolektifte ama sabredin, e, düzelecek bir şeyler. E, bir şeyleri biraz serbest bırakmanız, ilişkilerde, kariyerde, pek çok konuda birazcık serbest kalmak, çok aynı noktayı düşünüp durmamak, hatalar varsa o hatalara sürekli odaklanmamak önemli ve kıymetli olacaktır. Biraz sakin kalın bu dönemde. E, şimdi <laughs> video kapanmadan da etrafı toparlamam benim. E, birazcık serbest bırakın bir şeyleri, sakin olun, sabırlı olun. Ee, bak ne diyor? <laughs> Serbest ya, bu kadar olur ya. Enerjim çok şey. Joker kartı nedir? Anda kal, akışta kal, ana bırak, teslimiyet göster. Birazcık bazen e, çocuksu olmak, birazcık bazen sürekli olgun olmamak ki benim hislerim de çok kuvvetlidir. Bakın Azize kartı, sabret deyip duruyorum sabahtan beri. <laughs> Azize <laughs> yani bu kadar olur. Çok değişik. E, sabırlı olun, bir şeyler yolunda gidecek. Sabredin. Bu kart aynı zamanda yaratıcılıktır, sabırdır, e, histir, kuvvettir, güzel bir karttır. Sabredin. Bir şeyler yolunda gidecek. Son kart da bir şekilde mesaj verir tarotta. Aynı böyle tutuyoruz ya yetmiş sekiz kartı. Bazen ben kendime de baktığım zaman son karta bakarım mesela şöyle bir ne, ne, ne var orada diye. O yüzden size gösteriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.